Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Dead by Daylight'ta kurban oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, hastane trikleri hemen Jen hocam. İlk ben kovalanmamalıyım. Kesinlikle ilk kovalanmamalıyım. Maraz için çok kötü bir map. Bambus. Ne oluyor? Mouse gitti. Neyse, benim Maraz'ı oyalayabileceğim güzel maplerden bir tanesi geldi. Ve güzelce de oyaladık. Merhaba. Aha. Ne istiyorsun? Yani ne istiyorsun sen tam olarak? Bir başkasını kovalıyor. Düşürürse ilk ben gideceğim. Tabii flash save falan gelmezse hemen gideceğim ya. Aha. Allah çarpsın aldım. Gidip bir şekilde onu almam lazım. Geldim. Kurtuluş etkinleşti. Şöyle T-back attım ki gelmesin. Tamam. Mesafe kapatmak için özelliğini açacak. Ben de buradan atlayacağım. Şu tarafı mesafeyi iyice açacağım. Direnç var, o yüzden biraz daha okeyim. Kurtuluşum aktifleşti.
Hemen ölmemek için onu bıraktık. Bu paleti de attım hemen. Bu taraftan gittim. Geldim buraya. Evet. Oyalamalar devam. Şu taraftan döneceğim. Gördüğünüz gibi Maraz'ı bu tarz bir spotta illet ettirebiliyorsunuz. Maraz'ı biliyorsunuz ki şeyler çok etkilemiyor. Ne oluyor lan? Korktum. Maraz'ı paletler çok etkilemiyor. Özelliğiyle paletleri kırabiliyor. Ama tabii şu da var. Ne oldu lan? Tamam. Dayı ne oluyor? Neyse. Şu var ki pencereler Maraz'ı çok fazla sinir edebiliyor. Bundan dolayı o da bambuz almış. Güzel tercih ama yani hastane map'i kesinlikle şeylik değil. Marazlık bir map değildir. Onu söyleyeyim. Herkes yaralı. Gel gel. Gel gel. Devir. Onu kovalamaya Sakın body block atmaya çalış. Sakın body block atmaya falan çalışma sen ona. Henüz kaçacağım. Birini bulmam lazım. Herkes burada. Katil umarım beni kovalar. Boşuna mı umarım dedik ya. Hop güzel. Tamam. Max yapabileceğim bu yani yaralıyken. Yaralıyken gerçekten yapabileceğimin max'ı bu. Koşup bir anda bana vurabilir. Ondan tabii ki korkuyorum. O olacak senaryodan. İyi yakınmış bana gerçekten. Şu gen'i bitirmem lazım ama. Gen'i bitirdim. Hemen gidiyorum diğer kancaya. Uzaktan döneceğim.
Trade'e girdi. Ama niye girdi? Yani eşek misin ki trade'e giriyorsun? Burası hiç uygun değil bu arada. Ya sen sen tam bir... Ya ben biliyorum burası uygun değil. Ne diye blokluyorsun? Ben aşağı atlayacağım. Maraz'a karşı oynamayı mı bilmiyorsunuz? Onu bilmiyorum ama. Bakın Maraz'ı dar spotlarda kesinlikle tek gidip bana gelmiş. Şimdi mesafeyi açmam lazım. Pek açabilecek gibi değilim ama. Şu tarafa dönmek bir hataydı aslında. Evet. Buradan geri dönüyorum. Safe spotlara. Beni takip etmeye devam ediyor. Buradan içeri gireceğim. Şimdi atlayacağım. Buradan bir daha atlayacağım. Ama fast atlamam lazımdı. Çünkü deneyeceğini biliyordum. Fast atlarsam buradan gelip düz koşacak. Yo, buradan hemen sola dönecektim falan, bir şeyler olacaktı. Gördüğünüz gibi ben o kadar çok kovaladım ama hala jenler bitmedi. Abi ben bu adamı en az üç dakikadır kovalattırıyorum kendime. Şimdi de onlar beni salacak değil mi? Bir de düşünün, heal'lı olsam daha daha neler yaparım.
Gelmeyecek. Aha. Biri gelmeye mi karar verdi? Evet. Beni burada ölüme terk ediyorlar. O adam şeyine oturmaya devam edecek gibi geliyor. Aynen öyle. Diğer adam ne yapıyor peki? İzleniyor. Gördüğünüz gibi beni bıraktılar. Eşek takım gitti beni bıraktı. Ben yine de kendimi salmıyorum. Onlara kazandırabildiğim kadar çok zaman kazandırıyorum. Yani neyse ya, yapacak bir şey yok abi. Ben size bu videoda Maraz'a karşı nasıl oynanır onu gösterdim. Yani Maraz'a karşı böyle dar alanlarda yapmanız gereken şey bu. Sürekli onu baitleyeceksin. Sürekli özelliğini kullanması için onu zorlayacaksın. Mesafeyi atacaksınız ki o özelliğini kullansın. Onun özelliğini kullanması bu tarz spotlarda kendisine zarar. Yani bunu bilin. Bak mesela. Geliyoruz. Bir pip almışız. Bak Maras'ın özelliklerini gösteremiyorum tabii. Mesela geldik bu. Kum torbasını kullandım bilmiyorum. Bak kimyasal tuzak kullandığını görmedim. Bak Bodos full şey yaptım. Bodoslama almış. Kum torbası almış. Ya herkeste böyle bir şey var. Ama bak bunda dejavusu var. Sonra nerede diğeri? Ha. Diğerinde de dejavu var. Ama yani jen yapılmıyor hocam. Anlamıyorum. Madem dejavunuz var niye jen yapmıyorsunuz ya? Gerçekten dejavunuz var neden jen yapmıyorsunuz ya? Hemen bak bunlara bunları yazacaksın ya. Bunlara yazacaksın abi bunu. Ha, bu da Mori'ydi. Sadece stupid team yazıyorsun hocam. Bitti. Sadece stupid team. G G yazdık. Neyse yapacak bir şey yok ya. Ama umarım bu videoda size bazı şeyleri öğretebilmişimdir. Özellikle Maraz'a karşı ne yapmanız gerektiğini. Hastane gibi bir map'te, oyunun en dar map'inde. Çünkü hastaneden daha dar map var mı? Yok. The Game. Bak kapalı map'leri sayalım. The Game. Yeterince dar değil. Ee, Midwich. Gene koridorları, yani gene böyle koridorları var. Hastanenin koridorları hem daha dar hem sürekli böyle yok bir jen çıkıyor, yok bir garip bir şeyler çıkıyor. Ondan dolayı Midwich de değil. Ki Midwich gene şey için çok zor bir map oluyor. E, Maraz oynaması için. Sonra ne vardı? Bir tane daha vardı. E, hastane, Midwich, The Game. Bir de hangisi vardı ya maplerden?
Dur, o map'i unuttum ya. Bir tane daha vardı da. O da geniş bir map gene. Haha, tam Raccoon City, Raccoon City, R P D. Okey. O da mesela Maras için gene daha geniş bir map. Ama bu tüm maplerde gene az çok Maras zor da olsa oynayabilirsin. Ama hastanede kesinlikle oynayamazsın. Hastane oyunun en dar map'i. Ayrıca map küçük bir map de değil. Gayet büyük bir map. Neyse, yapacak bir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım size bu videoda Maraz'a karşı ne yapmanız gerektiği hakkında yeterince bir şeyler söyleyebilmişimdir. Bir. Haydi hoşça kalın. Kendinize cici cici bakın. Ben kaçar. Bye bye.